Merhabalar, ben Özlem Elmas, Mustafapaşa Anadolu Lisesi matematik öğretmeniyim. Bilindiği üzere okulların yurt içi ve yurt dışı birçok katıldığı projeler var. E twining de bunlardan biri. E twining, Avrupa'daki okullar için oluşturulmuş bir topluluktur. Bu topluluk okullar arası iletişim kurmayı, işbirliği yapmayı, projeler geliştirmeyi ve bu projeleri paylaşmayı amaçlayan bir topluluktur. Biz de Mustafapaşa Anadolu Lisesi olarak eğitim öğretimimize başladığımız bu ilk yıl bu topluluğun bir üyesi olmayı istedik ve ilk yılımızda ilk projemizi gerçekleştirdik. E twining prosedürleri doğrultusunda çok paydaşlı bir ortak ekip oluşturduk. Bunlardan ikisi Slovakya ve Portekiz olmak üzere yabancı ortaklardan, iki tanesi de Türk okullarından oluşmaktadır. Projemizin dilini ortak olarak İngilizce olmasına karar verdik. E, matematik alanında yapacağımız bu çalışmada paydaşlarımızla öğrencilerimize rehberlik edip onların e, yaratıcılıklarını ortaya çıkarmayı amaçladık. Matematik alanında hangi konuda çalışma yapalım diye düşündüğümüzde öğrencilerden iki tane soru e, geldi bizlere. E, matematik hayatımızın neresindedir ve matematik hayatımızda ne işimize yarar? Ve bu iki soru doğrultusunda yaptığımız e, beyin fırtınasının sonucunda çok geniş bir yelpazeye sahip olan bu bilim dalının e, ayrı ayrı her bölümün incelenmesine karar verdik. E, bilimde, sanatta, teknolojide, hayatımızın her anında matematik olduğu için bunların hepsinin ayrı ayrı incelenmesi gerektiğini düşündük ve sonrasında bunların e, hepsinin bir ortak paydada buluşacağı dergi tasarlamaya karar verdik ve dergimizin her sayısında bu içeriklere ayrı ayrı yer vermeyi hedefledik. Öğrencilerimiz bu süreçte dergi içeriklerini hazırlamada Web iki tasarım araçlarını kullandılar. E, bu sayede teknoloji okuryazarlık seviyeleri, e, medya okuryazarlık seviyeleri arttı. Aynı zamanda içerikleri Türkçeden İngilizceye çevirdikleri için e, dil becerilerini de geliştirme imkanı buldular. E, dergimizin ismini, projemizin ismini The Function, yani fonksiyon olarak belirledik. E, fonksiyon ifadesi hem matematikte önemli bir konu hem de e, kelime anlamı olarak işlevsel, matematiğin çok yönlülüğünü ifade ettiği için projemize gayet uygundu. Dergimizde beş sayı olarak çıkarmayı planladık. Ocak ayında yaptığımız toplantılar sonucunda öğrencilerimiz içerikleri tasarladılar. Her derginin kapağını, sloganını kendileri ürettiler ve her ayın sonunda projenin online basımı yapıldı. Ayrıca derginin de basımı yapılarak da projemiz istenilen düzeye getirildi. Haziran ayında son dergimizde yayınlanarak projemizi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi sözü bu projede yer alan öğrencilerime vereceğim.
Projeye başladığımız Ocak ayında Özlem hocamız ve diğer çalışma arkadaşlarımızla planlamalar yapıp dergimizin içeriklerini oluşturduk ve ilk sayısını Şubat ayının sonunda yayınladık. Şubat sayımızın dergi kapağı olarak iklim değişikliği problemine değinen bir görsel ve sloganı bulunmasına karar verdik.
İlk olarak matematiğin tarihinden bahsettik. Ardından matematik eğitiminde teknolojinin yeri hakkında bir yazı yazdık. Matematiğin sanatla ilişkisi, Picasso'nun eserlerindeki kübizm izleri ile ünlü matematikçi Leonardo Fibonacci ve altın oran hakkındaki araştırmalarımızı paylaştık. Sonra matematiğin gizemli alanlarına yönelip paradoks hakkında örnekler verdik. Yine matematiğin hayatımızda önemli bir yere sahip olan tıp bilimindeki kullanım koşulunu ele aldık. Ayrıca dergimizin eğlence köşesinde ilginç bilgiler ve sorular yer almaktadır. Son olarak uzamsal zeka ve geometri ile ilgili bir araştırma çalışması yaptık ve dairelerle hayvan figürlerinin çizimini, görsellerini okuyuculara sunduk.
Dergimizi oluşturma düşüncesinin temelinde matematiğin güncel hayattaki kullanılması konusu vardı. Buna ithafen sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü göz önünde bulundurularak Mart sayımızın bir kısmında kadın matematikçilere yer verdik. Bu sebeple kapak fotoğrafında ünlü kadın matematikçi Hypatia yer almaktadır. İçeriğinde de kendisini, eserlerini ve matematik için önemi anlatılmıştır. Her yıl üçüncü ayın on dördü Pi günü olarak kutlanmaktadır. Biz de bu bağlamda Mart sayımızda matematikteki önemli bir yeri olan pi sayısı ile ilgili araştırmalar da yapıp yayınladık. Sonrasında matematiğin mimarideki yeri konusunu dünyadan çeşitli mimari eser örnekleriyle ele aldık. Bu sırada çalıştığımız diğer konular Pascal üçgeni, logaritma, asal sayılar, kriptoloji ve matematiğin günlük hayatımızdaki yeridir. Yine her sayıda olduğu gibi matematikle ilgili ilginç bilgiler köşemize bu sayıya da yer verdik. Son olarak matematikteki bilinmeyen x'in nereden geldiği ve sıfır rakamlarının kökenlerinden ve oluşum evresinden bahsettik.
Nisan ayımızın kapağını teknoloji okuryazarlığına dikkat çekecek bir görsel hazırlamaya karar verdik. Bu sayımızda özellikle modern matematiğin önemli isimlerinden biri olan matematikçimiz Arrhenius'ten yaptığı çalışmalardan ve gençlere matematiği sevdirmek için İzmir Şirince'de kurduğu matematik köyünden söz etmeden geçemezdik. Matematiğin en önemli konularından biri olan trigonometriye farklı bir bakış açısı getirerek trigonometrinin mimaride, müzikte, mühendislikte ve endüstrideki bilinmeyen rollerini anlatmaya çalıştık. Ayrıca matematiğin Rönesans dönemindeki gelişiminden, fizikle olan ilişkisi bağlamında kara deliklerden bahsettik. Ünlü Sezar problemini okuyuculara aktardık. Ünlü kişilerin matematikle ilgili sözlerine yer verdik. Son olarak matematikle ilgili filmlerden, kitaplardan seçkiler sunularak derginin eğlence bölümünü oluşturduk.
Atatürk'ün biz gençlere armağan ettiği on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'na ithafen biz de bu sayımızın kapağında atamızın bir fotoğrafına ve "Bütün ümidim gençliktedir" sözüne yer verdik. Dergi içeriğinde de Atatürk'ün yazmış olduğu Geometri kitabından yola çıkarak onun matematiğe katkılarına yer verdik. Ardından matematiğin eğlenceli yönlerinden bahseden bir makale ekledik. Yine matematiğin gizemli olan numeroloji, sayılarla harfleri dans ettirdik. Numaraların anlamlarını anlattık.
Her sayımızda olduğu Mayıs sayımızda da ünlü matematikçilerin biyografilerine yer verdik. Matematikte karşımıza çıkan palindromatik sayılar, Smith sayıları gibi ilginç sayılardan örnek vererek nasıl elde ettiklerini açıkladık. Ardından dergimize fraktal geometrinin günlük yaşantımızdaki yansımalarından örnekler sunduğumuz bir içerikle devam ettik. Sonrasında Roma rakamları hakkında bilgi sunduğumuz bir metin paylaştık. Son olarak da matematiksel zeka gerektiren oyunlardan biri olan Go oyununun ve nasıl oynanacağını anlatan bir paylaşımla yine ilginç bilgiler köşesiyle dergimizi sonlandırdık.